Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size yuvarlak lifte eksiltme yapımını göstereceğim. Daha önce de bir abonem <laughs> yuvarlak lifte eksiltme nasıl yapılıyor diye sormuştu. Ancak fırsat bulabildim ve göstereceğim inşallah. Özür diliyorum ondan, daha yeni <laughs> biraz oldu çünkü. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Diğer videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsınız. Diğer videolarımda görüşürüz arkadaşlar. Yuvarlak lif yapımı var aslında ama yine de ufak bir şekilde göstereceğim ben. Normalde aşağı linkini koyup o şekilde bağlanmanızı isteyecektim ama video bölünecek bu sefer. Onun için baştan anlatmaya karar verdim. İlk önce yuvarlak lif yapacağız. Zincir başlangıcını yapıyoruz. Şöyle bir kameramı yaklaştırayım. Evet. Odaklamamızı da yapalım. Şöyle 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlkine batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yapıyorum ben. Bir tane içerisine, halkanın içerisine 6 tane fıstık dolduruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. 1, 2 zincir çektim. 2, 3. Üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. 6 tane yapıp geliyorum. 2 zincir çektim ve ilk yaptığım fıstığın başına batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde battım ve yuvarlak oluşturduk. Buraya bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Battığımız yere bir tane fıstık yapıyoruz. Üçlü fıstık. 1, 2, 3. Kapatıyoruz. Şimdi bu fıstığın başına fıstık yapıyoruz. Odaklama yapayım. Tamam. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ve ikisini birden kapatıyoruz arkadaşlar. 1. Bu üstlerde bir zincir çekiyorum araya. İsterseniz siz 2 zincir çekebilirsiniz. Şimdi başına doladım. Bu fıstığın üstüne fıstık yapacağım. 1, 2, 3, Kapatıyorum. Zincir çekiyorum. Evet, tekrardan bu fıstığın başına üçlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde üçlü. Başına doluyoruz. Kapatmadan buraya batıyoruz.
Bugün sizlerle çok güzel yapacağız. Sesleri biz çekeceğiz. Kapatayım.
Aynı işlemleri buraya kadar aynısını yapıyoruz arkadaşlar.
Ha.
Buraya kadar aynı işlemleri yapıyoruz. Bitirdim. Bu köşeye batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar buraya bir fıstık yapıyoruz. Bakın üçgen oldu burası. Yukarı doğru üçgen şekilde büyüyecek. Bir saniye ver kızım. Şu şekilde üçgen şekilde büyüyecek arkadaşlar. Normal aslında eksiltmesi falan fark etmiyor. Düz yıldız motifinde yaptığımızda da devam edeyim ben. Şu şekilde fıstığımızı yapalım.
Şimdi çocuklar.
3
Kayıtlanma.
kapattım. Üstüne fıstık yapıyorum. Yeniden
Evet.
başına doladım. Dibine batıyorum. Aşağıda ikisini kapatmıştık. Şimdi buraya gelip üçünü birden kapatıyoruz arkadaşlar.
Ha. Tüylerimi aç.
Bu şekilde. Üçünü birden kapattım. Arttırma yaptığımız için yukarı doğru büyüdüğü için burayı mesela düz yapsaydık kapatmayacaktık burayı. Şimdi arttırma olduğu için ikili topluyoruz sonunu.
Tuz. Tüylerimi aç. Bir şey olmayacak. Sadece böyle.
Bakın böyle oldu. Bir üçgen oluştu gördüğünüz gibi. Bu şekilde arttıra arttıra başını <laughs> üçgeni büyütüyoruz üçgenleri. 6 tane üçgen oluşuyor. Yuvarlak oluşmuş oluyor arkadaşlar. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Bir tane fıstık yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın burada böyle bir ponimiz var.
Pardon, toplayamadım. Takıldı, neye takıldı öyle.
Ne yapacağım şimdi ben
Şu şekilde. Kameradan bakarak yaptığım için arada takılmalar oluyor maalesef.
saçlarım
Evet, başına fıstık yaptık. Ya arkadaşlar başlangıç hep aynı, şu şekilde yapıyoruz.
kal
Başına doluyoruz. Yani başına bir tane yapıyoruz. Başına fıstık yapıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bu arttırma için böyle arkadaşlar.
mor haber.
Pardon, takıldı. Şu şekilde dibine de battık.
Şimdi başka.
Şuraya gelelim.
Bakın sonunu hep ikili toplayacağız arttırırken. Buraya batıyoruz. Bakın böyle oldu. Bitirip geliyorum. Bitirdim, birleştirdim. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şu arayı anlamanız için bu sırayı da anlatacağım. Bu sıradan sonrasını anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten kısa geçeceğim. Eksiltmeye geçeceğim orada. Bu başını anladık artık diye düşünüyorum. Hep her sırada aynı. İlk sırada tek olarak yapıyoruz. Üstüne ikinci sırada iki tane topluyoruz. Üçüncü sırada değişiyor. Bakın şimdi üçlü topluyorum. Üçlü topladım. Kenara gelmedim. Ortadayım. Yine üçlü toplayacağım arkadaşlar. Bakın buraya köşeye geldik. Üçlü topladım. Bu şekilde. Şimdi köşesini yapıyoruz. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Unutmayın. Unutursanız yanlış olur. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Buraları yapacağım. Bir sıra daha geçeceğim. Ondan sonra eksiltmeye yapacağım arkadaşlar. Yani bitirip geliyorum ben. Ben tamamladım. Şimdi eksiltme nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle büyüttüm. Bir sıra daha ördüm. Şu şekilde fıstık yapıyoruz. Burada kapatıyorduk. Bu sefer kapatmıyoruz eksiltme yaparken. Bu şekilde ikisini birlikte topluyoruz. Şimdi bu ikilinin üstüne fıstık yapıyoruz. Başına doluyoruz. Buranın dibine batıyoruz. Yan tarafa geçiyoruz.
Üçünü birden topluyoruz. Zaten bu aralar hep aynı. Üçünü birden topluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde devam edelim. Devam ediyoruz örmeye. Şu şekilde. Sonra buraya üçünü birden topluyoruz. Ve böyle bırakıyoruz. En son ikili topluyorduk. Onu o şekilde toplamıyoruz. Üstten devam ediyoruz. Şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle uzatıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Başına doluyoruz. Yan taraftan yine fıstık yapıyoruz. İkisini birden topluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Çapraz olmaya başladı şimdi. Şimdi üçünü birden toplayacağız.
İşte buradayım. Anne tamam.
Üçünü birden topladım ve kapattım.
Videoyu kapat.
Buraya geldik köşeye. Şu şekilde üçünü birden topladım ve bitirdim. Bakın çapraz oldu. Bitirdim ve çeviriyorum tekrar.
Başına doladım, kapatmadım. Yana geçtim. İkili olarak topladım. Şimdi üçünü birden toplayacağım. 1, 2, 3. Kenara geldim bakın. Bu şekilde topladım. Ve bu şekilde oldu. Ve son sıra yapıyorum arkadaşlar. Onu da şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3. Şuraya batıyoruz yine. Kenarı burası çünkü. 3. İkisini birden topluyorum. Pardon. Son anda hemen bir şeylik çıktı. <laughs> Tamam. Bitirdik arkadaşlar. İşte eksiltme böyleydi arkadaşlar. İsterseniz bunu uzatıp şuralardan düğümleyebilirsiniz. Düz gitmeyi de ayrı bir videomda anlatmıştım. O videomun bağlantısını aşağı bırakacağım. Normal yuvarlak burada anlayamadıysanız daha ayrıntılısı yuvarlak yapımı, yuvarlak lif yapımının da videosu var arkadaşlar. Onun da bağlantısını aşağı bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, videom böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bu evde kaldığımız günlerde canınız sıkılıyorsa siz de el işi lif yapmayı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bol bol paylaşırsanız sevinirim. Diğer videolarımdan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açarsanız diğer videolarımda görüşürüz. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.